Şimdiye kadar neden kimse bana böyle bir kolaylıktan bahsetmedi? Neyse, ben öğrenir öğrenmez hemen size aktarıyorum. Montaj derdi yok, yapıştırma değil. Tak çıkar plise perdelerimi şimdi hemen sizlerle takacağım. Şu şekilde 4 tane yaylı kancası var. 2 tanesi bu şekilde üst kısma, 2 tanesi de alt kısma takılacak. Takması bu kadar kolay, sadece 2 dakikanızı alır. Üst kancaları taktığınızda alttan 1-2 santim uzun veya kısa olabilir. Onu da altta bırakılan şu ipi ileri ya da geri alarak halledebilirsiniz. Bunu yapmak için şu yay kısmındaki düğümcüyü ileri ya da geri oynatabilirsiniz. Düğümcüyü açıyorsunuz. Benimkiler 1-2 santim kadar kısa geldi. Şöyle yayı 1-2 santim kadar ileri alıp düğümü buraya atacağım. Eğer ipi uzun gelmiş olsaydı yayı geriye doğru alacaktım. Ben bu kancalı sistemi gerçekten çok sevdim. Çünkü buraya yapışkanlı düşünmüştüm ama sürekli güneş aldığı için çok sağlıklı olacağını düşünmedim. Neyse ki bu şekilde 5 dakikada kendim hallettim. Bu sistem temizliği açısından da çok büyük kolaylık sağlayacak. Çünkü takıp çıkarması gerçekten çok kolay. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiyemdir. Ayrıca kargolama da çok hızlı ve özenliydi. Satıcıyla irtibata geçtiğinizde size her konuda yardımcı oluyor. Aldığım satıcıyı açıklamalar kısmına etiketliyorum.